Gündem maddemize geçmeden önce e, gündem maddesini getiremedim ben. Sende var değil mi? Ha.
Var başkanım.
E, ek gündemimiz var mı?
Var. Ödenek.
Ha, ödenek aktarma. E, size tebliğ edilen on iki maddeye ilave olarak e, bir ek gündemimiz var. Onu okutuyorum.
Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun on sekiz B maddesi, Mahalli Daireler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesi gerekin, gere-, gereğince iki bin yirmi iki mali yılı gider bütçesinde bulunan ve kullanılmayacağı anlaşılan ödeneklerden alınarak gider tertiplerine veya öngörülen hizmet ve amaçları gerçekleştirmek, ödenek yetersizliği gidermek veya bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen veya öngörülmeyen ve bütçede tertibi bulunmayan ancak yerine getirilmesi zorunlu hizmetlere ilişkin giderleri karşılamak üzere bütçede fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyler arasındaki aktarmalar meclis kararı, fonksiyonel sınıflandırmanın ikinci düzeyler arasındaki aktarmalar encümen kararıyla, bunların dışında kalan ve ekonomik sınıflandırmanın ikinci düzeyine kadar aktarmalar ise üst yöneticinin onayıyla yapılabilmekte olup, birimler arasında ekte sunulan şekilde ödenek aktarımı yapılması hususunun Ekim ayı olağan meclis toplantısı gündemine alınmasını teklif ve arz ederim. İdris Ök, Belediye Başkan Vekili.
E, evet. E, e, okunan önergenin gündeme alınmasını oylara sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, evet arkadaşlar, e, size tebliğ edilen on iki madde e, şimdi aldığımızla birlikte toplam on üç maddeden e, gündemimiz oluşmuş olacak. Birinci gündem maddesini okutuyorum. Buyurun.
Emlak ve Gelir Komisyonu'nun yedi nolu raporu. Komisyonun görüşü. Mülkiyeti belediyemize ait Gökçeyaka Mahallesi Taşavlu mevkii iki yüz altmış üç ada otuz altı parsel yüz on sekiz virgül kırk sekiz metrekare bahçe niteliğindeki taşınmaz ile ilgili olarak yapılan inceleme ve değerlendirmede Belediye Kanunu'nun on sekiz E maddesi gereğince satışın yapılması komisyonumuzca uygun görülerek mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi'nin onayına arz olunur. Hüseyin Bakırtaş Komisyon Başkanı, İsmail Kesmen Komisyon Başkan Vekili, Mevlüt Akyol, İlhan Kandemir, Muharrem Köroğlu üye.
E, ışığı versene. E, nasıl çalışıyor bu?
Yan tarafta on altı.
E, şunu da işaretlesen ya. E, evet arkadaşlar, şu mülkiyetin kime ait olduğunu bilmiyorum ama şurası bir arazi. E, kadastro yolu yok, şey yok, ne hikmetse nasıl bir şey olduysa tarlanın tam ortasında şöyle bir mülkiyet. E, yani bu olmaması gereken bir şey ama e, olmuş nasıl e, tapu çıktıysa. Ha, muhtemelen şu olabilir, burası ayrı bir arazi. Zamanında belediye hizmetlerinde burada şuralarda su gözü, su kuyuları vesaire var şuralarda. Belki havuz vardı, bilmem ne vardı ki havuzu aktif olanlar dev, DESKİ'ye devroldu vesaire. Burada zamanda olabilir. Belediye, pardon köy Tüzel kişinin ait olabilir. E, o yüzden bu şekilde bir şey çıkmış olabilir ama çok mantıksız bir şey. Dolayısıyla adamın tarlasının ortasında olunca bunun e, ihaleyle devredilmesiyle ilgili e, bir karar alındı. Bununla ilgili de e, komisyonumuz e, raporu okundu. Komisyon raporu, raporu ile ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yoksa komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemizi okutuyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun yirmi bir nolu raporu. Komisyonun görüşü. Komisyonumuzca yapılan incelemede ilgili müdürlüğün teklifi ve ekindeki ödenek aktarma cetveli incelendiğinde Belediye Kanunu'nun on sekiz B maddesi, Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesi gereğince iki bin yirmi iki yılı bütçesinin herhangi bir tertibinde bulunan ve o, o hesap döneminde kullanılmayacağı anlaşılan ödeneklerden alınarak ödenek ihtiyacı olan diğer gider tertibine evrakı da ekli listede belirlenen bütçe tertibine giderleri karşılamak üzere fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyler arasında ödenek aktarması yapılmak üzere iki bin yirmi iki yılı bütçesinde Fen İşleri Müdürlüğü müteahhitlik hizmetlerinden altı yüz yirmi beş bin tenzil, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü diğer gayrimenkul alım ve kamulaştırma giderlerine ilave, Fen İşleri Müdürlüğü müteahhitlik hizmetlerinden iki yüz bin T L tenzil, Yazı İşleri Müdürlüğü özel kalem bütçesi temsil ağırlama tören fuar organizasyon giderlerine ilave. Toplam sekiz yüz yirmi beş bin T L. Belediye Kanunu'nun on sekiz B maddesi, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesi gereğince iki bin yirmi iki yılı gider bütçesinde bulunan ödeneklerden alınarak gider tertiplerine veya öngörülen hizmet ve amaçları gerçekleştirmek, ödenek yetersizliğini gidermek veya bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen, öngörülmeyen ve bütçede tertibi bulun-, bulunmayan ancak yerine getirilmesi zorunlu hizmetlere ilişkin giderleri karşılamak üzere iki bin yirmi iki yılı bütçesinde fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyler arasında ödenek aktarımı yapılması ile ilgili olarak Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün elli dokuz yirmi bir sayılı ödenek aktarma konulu yazısı ve ekinde bulunan yukarıdaki ödenek aktarma talebi komisyonumuzca uygun görülerek mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi'nin onayına arz olunur. Kezban Aksoy Uygun Komisyon Başkanı, Hüseyin Bakırtaş Komisyon Başkan Vekili, İbni Söz, İlhan Kandemir, Muharrem Köroğlu üye.
Evet arkadaşlar, komisyon raporu okundu. Komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yoksa komisyonun geldiği şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemizi okutuyorum. Buyurun.
Başkanım, gelir tarifesi var da onların hepsi
Üçü, üçüncü değil mi?
evet.
Ee, ilk terfi e, var mı geçen yıldan?
Var. Mesela belli şu anda onların şey.
O, onlar belli mi? Arkadaşlar gelir tarifesinin tamamını mı okuyalım? Üçüncü gündem maddemiz gelir tarifesi. Yoksa geçen yıldan bu yıla değişiklik yaptığımız yerlerini mi okuyalım?
Dijital.
Ee, tamam o zaman e, e, değişiklik olan yerlere.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun yirmi iki nolu raporu. iki bin yirmi iki yılı ücret tarifesi. İş makineleri kiralama ücreti, ekskavatör saat bin T L, kazıcı yükleyici saat altı yüz T L. Masa, sandalye ve çadır kiralama bedelinden sandalye bir adet dört T L, masa bir adet on altı T L, çadır bir adet altı yüz T L. Zabıta Müdürlüğü, İş yeri açma ve ruhsatlandırma komisyonu hizmet bedeli yirmi beş metrekare kareye kadar üç yüz T L. İş yeri açma ve ruhsatlandırma komisyonu hizmet bedeli yirmi altı metrekare yüz metrekare arası beş yüz T L. İş yeri açma ve ruhsatlandırma komisyonu hizmet bedeli yüz bir metrekare iki yüz elli metrekare arası altı yüz T L. Hoparlör ilan ticari amaçlı anons ücreti adet yirmi beş T L. Hoparlör ilan ticari amaç dışında kalan anons ücreti yirmi T L. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde evlenme akdi hafta sonu ve mesai saatleri dışında konutlar, düğün salonları, restoranlar, oteller ve benzeri yerlerde dört yüz T L. Halı saha kiralama ücreti saat seksen T L. Otobüs kiralama ücreti kamu kurum ve kuruluşlarına kilometre sekiz T L, gerçek kişi ve özel kuruluşlara kilometrede dokuz T L. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde imar durumu verilmesi arsanın metrekaresi üzerinden planlı alanlarda metrekare bir virgül kırk dört T L, plansız alanlarda sıfır beş yüz metrekareye kadar dört yüz, beş yüz bin metrekare, metrekareye kadar dört yüz seksen, bin metrekareden sonrası dokuz yüz altmış T L.
Görüntü ne gitti arkadaşlar? Görüntü.
Başkanım, bağlantı koptu, yeniden aç.
İmar durumu güncelleme ücreti bir adet yüz yirmi T L. İfraz ve tevhid polyeleri ve geçit hakkı ko-, krokilerinin ölçüm kontrol ücreti. Planlı alanlar sıfır bir metrekareye kadar iki bin T L, bin on bin metrekare arası dört bin T L, on bin metrekareden sonrası her metrekaresi için dört bin yüz altmış T L artı sıfır virgül yirmi beş T L. Plansız alanlarda sıfır ile bin metrekareye kadar üç yüz yirmi T L, bin ve on bin metrekare arası altı yüz kırk T L, on bin metrekareden sonrası her metrekare için yedi yüz yirmi T L artı sıfır virgül sıfır yirmi yedi T L. İrtifak geçit hakkı ücreti adeti altı yüz T L. İmar ile ilgili diğer ücretler. Yapı ruhsatı ücreti metrekare on iki T L. Aynı yıl içerisinde yapı ruhsatı, isim değişikliği, daha sonraki yıllarda isim değişikliği, yenileme, yeniden tadilat ruhsatlarında yeni tarifeden hesaplanıp önceki yıldan fark alınacaktır. Adedi iki yüz T L. Depo ve tarımsal amaçlı ahır yapı, yapı ruhsatı ücreti metrekare yedi T L. Depo ve tarımsal amaçlı ahır yapı kullanma izin belgesi metrekare ücreti altı T L.
Planlı alanlarda, konut alanlarında yapı kullanma izin belgesi ücreti metrekare on dört, ticari alanlarda yapı kullanma izin belgesi ücreti metrekare on yedi T L, plansız alanlarda konut alanlarında yapı kullanma izin belgesi ücreti metrekare sekiz T L, ticari alanlarda yapı kullanma izin belgesi ücreti metrekare on bir T L. Basit tadilat ücreti adet beş yüz T L, numarataj belgesi adet doksan altı T L, ekspertiz, vatandaş ve emlakçı ve benzeri dahil dosya inceleme çıktı ücreti, parsel başı adet kırk T L, dosya başı adet yüz doksan iki T L. Cins değişikliği ücreti yapısızken yapılı, yapı alanı üzerinden brüt metrekare üç T L, yapılıyken yapısız adet yüz altmış T L, cins değişikliği ücreti yapısızken yapısız beş yüz metrekaresi iki yüz kırk T L. Asansör ruhsatı ile ilgili ücretler, dört kişilik asansöre kadar adet bin yedi yüz altmış T L, beş ve daha üzeri kişilik asansör adet iki bin dört yüz T L, yük asansörü durak her durak bin yüz yirmi T L. Belediye kiracıları kira devir ücreti metrekare kırk T L, emlak beyan değeri ücreti adet yirmi beş T L.
Evet arkadaşlar, e, komisyonumuz zaten bu konuyla ilgili çalışmasını yaptı. Komisyon raporu ile ilgili e, ki komisyondaki e, hangi komisyondu?
Emlak ve Gelir Plan Bütçe Başkanı.
Ha, e, Plan Bütçe'de komisyon başkanımız ve başkan vekilimiz e, arkadaşlarımızla güzel çalışma yapıldı.
Kezban Akyol Başkan.
E, bürokrat arkadaşlarla herhalde. Evet, komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen bir şeyimiz var mı? Yoksa komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddesini okuyorum.
Emlak ve Gelir Komisyonu'nun raporu. Komisyonun görüşü. Mülkiyeti belediyemize ait Kocaova Mahallesi Ebederesi mevki yüz dokuz adı iki parselde kayıtlı bin dokuz yüz on yedi virgül doksan iki metrekare yüz ölçümlü taşınmazın asıl kullanım amacı mezarlık olmasına rağmen tarla vasfında görüldüğü için altmış üç altmış sayılı kanun ile iki bin on dört yılında dağıtım komisyonunca belediyemiz adına tescil edilmiştir. Belediye Kanunu'nun yetmiş beş D maddesi gereğince Kocaova Mahallesi Ebederesi mevki yüz dokuz adı iki parselde kayıtlı bin dokuz yüz on yedi virgül doksan iki metrekare yüz ölçümlü taşınmazın mezarlık olarak kullanılmak üzere bedelsiz olarak Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devredilmesi ve protokol imzalamak üzere Belediye Başkanı Sayın Cengiz Arslan'a yetki verilmesi komisyonumuzca oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi'nin ona-, onayına arz olunur. Hüseyin Bakırtaş Emlak Gelir Komisyon Başkanı, İsmail Kesmen Komisyon Başkan Vekili, Mevlüt Akyol, İlhan Kandemir, Muharrem Köroğlu üye.
E, haritası.
Açıyorum.
Evet arkadaşlar, e, şu bölge ana yolun olduğu yer. E, şurası mezarlık. Mevcut şu andaki mezarlık. E, burası da mezarlığın genişletilmesi için e, büyükşehirimize devredeceğiz. Bu konuyla ilgili söz almak isteyen meclislerimiz var mı? Yoksa komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı soruyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci gündem maddesini okuyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun yirmi üç nolu raporu. Komisyonun görüşü. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarih ve elli dokuz elli beş sayılı yazısı ile komisyonumuza havale edilen konu görüşülmüş olup, Belediye Kanunu'nun on dört, on beş ve altmışıncı maddeleri gereğince hazırlanan Çameli Belediye Meclisi'nin beş beş iki bin yirmi tarih ve kırk sekiz sayılı kararı ile kabul edilen Çameli Belediyesi Sosyal Yardım Esasları Yönetmeliği'nin yedi I, sekiz G ve yirmi üç Taksim beş maddeleri gereğince iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemi süresince ortaöğretim lise kurumlarında eğitime devam eden öğrencilere iki yüz elli T L olmak üzere öğrenim yardım yapılmasına, yapılacak olan harcamaların Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün ilgili bütçe kaleminden karşılanmasına komisyonumuzca mevcudun oy birliğiyle karar verilmiştir. Belediye Meclisi'nin onayına arz olunur. Kezban Aksoy Uygun Komisyon Başkanı, Hüseyin Bakırtaş Komisyon Başkan Vekili, İdris Öz, İlhan Kandemir, Muharrem Köroğlu üye.
Evet arkadaşlar, bu meclis kararında ilçemizdeki eğitim öğretim gören lise düzeyindeki öğrencilerimize iki yüz elli T L yardım yapmayı hedefliyoruz. Meclis kararımızı aldıktan sonra da arkadaşlarımız hemen gerekli çalışmaları yapacaklardır. Bu konuyla ilgili e, söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yoksa komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı gündem maddesini okuyorum.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün altmış kırk dört sayılı yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun altmış ikinci maddesi, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin yirmi yedinci maddesi, elli on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun on üçüncü maddesi gereğince müdürlüğümüzce hazırlanan ve Belediye Encümeni'nin otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarih ve yüz kırk dokuz sayılı kararı ile tasdik olan iki bin yirmi üç mali yılı ve izleyen iki yıl gelir gider bütçesinin belediye meclisimizde görüşülerek karara bağlanmasını teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Evet arkadaşlar, bütçemiz iki bin yirmi üç yılı bütçemizi arkadaşlarımız hazırladı. Bunu görüşeceğiz. E, bu konunun Plan Bütçe Komisyonu'na değerlendirmesi amacıyla e, altıncı maddemizin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesine oylarını sunuyorum. Kabul edenler Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci gündem maddemiz.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün altmış iki elli dokuz sayılı yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun on sekiz F maddesi gereğince kanunlarda vergi, resim, harç ve katılma payı yapılmayan ve ilgililerin isteğine bağlı hizmetler için belediyemiz iki bin yirmi üç yılında uygulanacak olan ücret tarife cetveli tutarlarının Belediye Gelirleri Kanunu'na göre belirlenmesi konusunun Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması hususunda teklif arz ederim. Mevlüt Akyol, Akyol Belediye Başkan Vekili.
Evet arkadaşlar, e, bu konunun da Plan ve Bütçe Komisyonu havalesine oylarına sunuyorum. Kabul, kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, sekizinci gündem maddesini okutuyorum.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün altmış iki yirmi dokuz sayılı yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesi, belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare per-, birlikleri personelinin görevde yükselme ve ünvan değişikliği esasları, yönetmelik ve belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin yirmi birinci maddesi gereğince iki bin yirmi iki yılında belediyemiz İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde çalıştırılması planlanan sekizinci dereceli bir adet mimara ödenecek aylık net, net ücretin belirlenmesi hususunun belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Evet, sekizinci gündem maddemizin de Plan ve Bütçe Komisyonu havalesine oylarına sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dokuzuncu gündem maddesini okutuyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün altmış iki altmış üç sayılı yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediyemiz Çameli Kaymakamlığı ve Çameli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde ilçemizde okuyan ortaöğretim öğrencilerinde vatan ve ülke bilincinin oluşması, milli duygularının geliştirilmesi amacıyla Türk milletinin kahramanlık destanı yazdığı topraklara Çanakkale şehitliklerine gezi düzenlenmesi hususunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesini teklif arz ederim. Mevlüt Akyol, Belediye Başkan Vekili.
dokuzuncu maddeydi bu.
Evet.
Evet, bu gündem maddemizde Kültür Sanat e, ve Turizm Komisyonu'na e, havalesine oylarına sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, onuncu gündem maddesini okutuyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün altmış iki seksen dört sayılı yazısı Belediye Meclisi'ne. Çameli Kaymakamlığı, Belediyemiz, Kızılay ve Çamyek Derneği tarafından ilçemiz sınırları içerisinde kurulması planlanan aşevi hususunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesini olurlarınıza teklif arz ederim. İdris Öz, Belediye Başkan Vekili.
Evet, bu maddenin de Plan Bütçe Komisyonu havalesine oylarına sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ne kadar lazım sana? Yarım saat, bir saat?
Yarım saat var. Başkanım da bütçe görüşüldüğü için belki bir saat fazla. Ama yarım saat değil, şey, kalan şu şey kararlar.
Kararlar hazır mı? Hazır mı?
Yani kararlar hazır da tabii işte.
Tam yarım saat diyelim, ondan sonra şey yaparız.
Tamam.
Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, e, komisyona havale ettiğimiz konuların görüşülmek amacıyla birinci oturumu burada kapatıp ikinci oturumumuzu saat on iki otuzda yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonumuz kimler var? bir, iki, üç, dört.
Kezban.
Sadece Kezban Hanım yok. Ee, en fazla görev sizde. Ee, bir de ne var orada?
Benim son ödenek aktarma var başkanım. Aynı şey yapalım.
Ee, ödenek aktarmayı şey, ikinci oturumda görüşeceğiz ya.
Tamam.
Orada görüşeceğiz. Onu komisyona havale etmeyeceğiz yani.
Tamam.
Tamam. Tabii onu me- mecburen öyle yapacağız.
Tamam.
Veya gelecek ayda. E, sor bakalım gelecek aya.
Başkanım onda şimdi yaptı şimdi Tamam.
Hmm, olabilir. E tamam ya. E, onu geldikleri buradan geçeriz.
Tamam.
Komisyonumuz buyurun arkadaşlar.